Havada tek bulut yok. Gök temiz. Güneş yine pırıl pırıl. Hava serin. Ama yine ılık, yine mavi, yine sakin Akdeniz. Kendine sor. Hadi durma. Şu soruyu sor. Var mısın? Evet diyebiliyorsan eğer, cesursun demektir. Zira var olmak cesaret ve sabır ister. Bu gece ağladı gökyüzü derinden, bir heyecan, bir çığlık yükseldi her yerinden. Gözyaşları ıslatmış yolları her yerinden. Bilgeye dair. Bir ses geldi tatlı tatlı bilgeden, kulaklarımı okşadı inceden inceden. Yürek yerinde durmaz o sevinçten. Bilge pırıl pırıl ışık veriyor. Cehalet şaşırmış, ne yapacağını bilmiyor. Herkes merak ederek soruyor. Bilge kimdir? Kimse bilmiyor. Bilge sadece bilgi veren değil. Bilge bilgiyi üretebilendir. Bilge ışıktır, yol gösterir. Bilge bilinçleri aydınlatır. Bilgenin gelmesini bekleme. Bilinçli ve farkında olabilirsen bilge sensin, senin yüreğindir. Evet, bugünlük bu kadar. İyi akşamlar diliyorum herkese. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.